Günaydın, günaydın. Yeni bir vlogdan. Nerede olursan ol benimle göz teması kurabiliyorsun. Daha oradan memelerini aça aça bana bakamazsın. Bakın görüyor musunuz? Tam aradan beni yargılıyor, yargıç. Bu da geldi beni duyunca. Bir dakika dur, bir dakika dur. Oha! Isırdın mı yani sen şimdi beni? Bir toy poodle tarihinde ilk olmalı bu. Tamam hadi bırak, ben şimdi birazcık arkadaşlarımla konuşacağım. Oo, arkadaşlar bu kameranın bir yüz pürüzsüzleştirme filtresi var ama çillerim görünüyor mu? Güneş lekesi, yani çil demek istiyorum bunlara. Güneş lekesi olsa bile. Bu biraz pürüzsüzleştirdiği için çok görünmeyebilir. Bugün bayram. Bayramın ilk günü. Sen deli misin? Bir yeri kazmak istiyorsan bahçeye gitmeni tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, sizi bayağı bir önce bırakmıştım. İlk günlerde bıraktım sanırım Bodrum'da. Araba vlogumdan çok sıkılmıştınız hatta. Şimdi şöyle yaklaşık aradan bir 10 gün geçti diye düşünüyorum. Bayağı oldu çünkü. Neler yaptık? Gerçekten değişik hiçbir şey yapmadık. O yüzden de çekmedim. Genellikle spor, güneşlenme, bir tık sağlıklı beslenme ve Americano oynayarak geçti. Akşamları genellikle 11-11.30 gibi uyuduk. Ben markete bile gitmedim. Evden dışarı adım atmadım yani. Burası zaten galiba İstanbul'a göre çok daha katı. İstanbul'da yine insanlar birbirine gidiyor gördüğüm kadarıyla ama burada hiç sosyalleşmedik. Tamamen çıktığımızda böyle yabani bir 5 kişi olarak çıkacağız gibi hissediyorum. Gerçekten bana çok uzun geldi. Biz 20 gündür burada olacağız. Ben pazartesi günü dönüyor olacağım. İnşallah yasaklar uzamazsa, ki uzarsa da dönmek istiyorum. Bayramı çekmek istiyorum. İnşallah arkadaşlarım da bana izletecek içerikler çıkarırlar bu vlogda. Kendilerine güveniyorum. Sonra zaten İstanbul'a döneceğiz. Yolu vloglamam herhalde artık, bana küfredersin. <laughs> Çünkü yolda sadece müzik dinliyorum. Şimdi de Demet ve Alişan. Hoş geldin güzelim.
Dur bir dakika ya.
Ekose kadın.
Kahvaltıyı boklayıp durmayın artık.
Ekose miydin ama? Bikini body diye buna derim ben.
Öyle bütün her detayı ortada koyma yani. Kusurlar musurlar her şey çıkmış.
Dilekçim hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs>
<laughs> Tamam bitti.
Evet arkadaşlar, hoparlörümüzün şarjı bitti. O yüzden diğer hoparlörü aldım ve köpek balıklarının arasında, şimdi bunların arasından geçip şuraya ulaşmaya çalışacağım. Olabildiğince çekmemeye çalışıyorum.
Gerçekten.
Evet, memelerini görebiliyoruz. Bu doğru. Bakalım bunun şarjı var mı?
Geçen gün bu böyle aktı, tamam mı şöyle?
Güneşlenmeye devam ediyoruz işte.
Dilekle.
Şunla. Şununla çekeyim. Ay.
Dediğim fotoğrafı gösteriyorum. Oraya gösteremem. Şöyle bir şey.
Mayon yok.
Bu elbiseyle bu poz işte. Ben böyle uydurdum.
Türk biri miydi o göstermedin?
Yabancı.
Şöyle o zaman burayı Santorini gibi göstermem gerekiyor.
Evet, burayı da şoplayacağız, sonra yok edeceğiz.
<laughs> Okey, o zaman arkadaşlar biz çekimdeyiz.
Aslında biraz güneş batsa iyi olurdu ama güneş oradan batıyor.
Şu an çok güneş bu arada, biliyor musun? Işık çok iyi değil.
Ama buradan ben güzel çıkıyorum. Kendime baktım bak şöyle.
<laughs> Bir ver bakayım.
Bak. Saçlarımın nasıl durması gerektiğini biliyoruz.
Ay, kezban gibi çıkıyor bu açıda.
Nasıl çıkıyor ya? Bölüm çekiyor.
Tamam.
Kapat şu kamerayı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kumar oynuyoruz.
Yine düştük kumara.
Ben buraya gelirken hiç para harcamam diye kumarda kaybetmeye başladım.
125. Büyük düşündüm.
Dilek büyük düşünmüş. Bugün 125
Güneşin altında bilerek oynuyoruz ki yanalım diye.
100 yerine.
Çünkü ben İngiliz turistler gibi bir renkteyim.
Beynimiz.
Ne oldu?
Seni bekleyeceğiz ya her türlü.
Bu benim mi bu kağıtlar? Kusura bakmayın, oyuna başlıyorum.
Koy oraya.
Kameram buradaymış. Kaybettiğimi sandım da bütün gün. Kameramı buldum. Arkadaşlar ya başıma güneş... Iy, bu ne be? Otlar, böcekler. Kameramı buldum da. Arkadaşlar başıma güneş geçmiş benim. Çok kötü oldu.
Başına güneş geçmedi. Güneş patladı tepemizde.
<laughs> Arkadaşlar tir tir titriyorum. Açım, üşüyorum ve başım ağrıyor. <laughs> Çok kötüyüm yani. Yarın güneşe çıkmayacağız mı bu durumda?
Hayır tabii canım.
Ben bu arada Buse ve Burcu'yla uyuyorum çünkü burada <laughs> o tarafı çekemeyeceğim soyundukları için ama çünkü buradaki yatak daha rahat, yukarıda Dilek'in yattığı yatağa göre, o yüzden.
Sakın döndürme. Hazır değilim.
Ne de açıklanırsın. Neyse yarın daha düzgün çekeceğim. Kameramı kaybettiğimi sandım çünkü. Aslında yatağın üstünde duruyormuş. <laughs> İyi geceler. Kapatın. Nereden kapanıyor bu? Nereden kapanıyor lan bu? Günaydın. Bu evde herkes müthiş uyanıyor gerçekten. Ay, susun lütfen. Günaydın. Maşallah bana. Bugün güzel uyandım Buse. Sağ ol. Günaydın. Burada da Yecüc'le Mecüc. Tora biraz ısırabiliyor. Ne bu çılgınlık ya böyle? Beni yalayacak mısınız? Ona göre ben hazırlık yapayım.
Omuzlarını el bilek üzerine taşı tekrar plank. Plank'te ayaklarını birleştir. Ayakları birleştir. Ayaklarının ikisini de sol tarafa doğru devir. Ve sağ ayağını kalçanın önünde yere getir. Göt göte değil abi. Öbür taraf. <laughs> Hala öbür sol.
Sol diyor.
Ayaklarını birleştir. Ayaklarını birazcık öne doğru yürüt. Topuklarını bu sefer sağ tarafa doğru devir. Sol ayağını tam olarak
Allah, benim bu taraf niye çok ağır?
kalçanın önünde yere getir.
Ay nenem açıldı açılacak.
Aynen. Evet, hala bu. Birazcık daha sol ayağını deminki gibi. Heh, evet. Kaldır sol kolu. Sırtını arkaya yasla. Ve sağ ayağının dışını çok iyi bastır yere. Aynen.
Kolum kolum kolum.
Bekle. Bekle.
Koluma bakın.
Yok.
Koluma bakın.
Tamam. <laughs> Ellerini bas yere, aşağı bakan köpek. Evet.
Okey. Abi, çok güzel olacak sonunda. Devam. Ama bak arkadaki...
Bak. Herhangi bir yüzeyle temas eden her yerim acıyor.
Helal olsun be.
Ama bu yandığım için olan bir şey değil.
Pigeon'dayız hocam.
Bunu böyle sol bacağınızın, pardon sağ bacağınızın dış kısmında bir şeyler hissetmenizi bekliyorum aslında.
Evet, hissediyoruz, var.
Var mı? Güzel. Şimdi parmak uçlarına yüksel. Parmak uçlarına yüksel. Arkadaki ayağının üzerini yere ser. Ve arkadaki ayağının üstünü çok iyi bas. Kaldır kolları yukarıya.
Allah!
Kaldır kolları yukarıya. Aslında biraz acı çeksek iyidir.
Doğru söylüyorsun.
Neyse. Ama yeterince çektik sanki, değil mi?
Daha ne? Bütün hayatın tüm acısını burada.
Bu mesela transta.
Daha ne ki?
<laughs> Ne oldu? Kapatmayacak mısın?
Kapatacağım. Üstümü başımı düzeltiyorum da.
Şöyle bir şey olacak. Çeneyi göğsüne düşürüyorsun. Göğsü yükseltiyorsun ve enseyi arkaya yaslıyorsun. Gıdıları göreceğim yani. Gıdılar ortaya çıkacak. Okay. Evet. Bir gıdımız var. Burnundan nefesini almaya başla. 5, 4, 3, 2, 1. Burnundan çok yavaş bırak tekrar. 5, 4, 3, 2, 1. Al nefesini 5, 4, 3, 2, 1. Tut. 5, 4, 3, 2, 1. Çok yavaş bırak. 10, 8. Nefesini alırken başını kaldır. Şöyle ağzını aç, bırak gitsin. Al tekrar burnundan derin ve güzel bir nefes. Ağzını aç, çıksın gitsin.
Baştan müsaadenizi istiyorum.
Hocam biz müsaadenizi isteyelim.
Arkadaşlar size...
O Ala'nın kasları çıktı hocam, görüyorsunuz.
Tamam arkadaşlar.
Hocam.
Beni yalnız bıraktılar.
Karatay farkında mısın kaslarımı?
Sık abdominaller.
Ne?
Çelik kadın.
Abi patır patır helal olsun valla.
Bir şey diyeceğim.
Çelik kadın mı? Okey.
Seni tanıştırmak istiyorum.
Wonder Woman mı? Peki.
<laughs> Şöyle
Wonder Woman.
Kimle tanışıyorum abi?
YouTube kanalımı göstereyim.
Bilmiyorum. Kameran çok iyi abi. Ha okey.
Sevdin mi?
YouTube kanalını biliyorum.
Karatay Yoga hocamız aşağıya bir yere bırakacağım. Bu arada sakalları uzunken çok çok daha yakışıklı oluyor, haberiniz olsun. <laughs> Hani ilgilenen varsa. Yeni kesti sakalları.
Ben de.
Güzel kızlar eklesin.
Çok az kaldı.
Bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı uzamış ama güzel.
Evet.
Evet.
Sağ ol. Bir şey söyleyeceğim.
Evet evet.
Gerçekten sakallarımı kestim diye mi derse gelmiyorsun?
<laughs> Alakası var ya.
Yakalandık.
Bu mu?
<laughs> Evet, saçların uzayana kadar beklemek istedik sakallarım, pardon.
Hayır.
Özür dilerim.
Okey.
Ama sakal daha çok yakışıyor.
Uzadı ama yani.
Uzat sen böyle.
Gözlerin güzelmiş senin ya. Ortaya çıktı.
<laughs>
Eşek gözlüymüşsün sen.
Arkadaşlar şimdi size anlatacağım, durun. Şimdi bakın, birincisi bizim normalde Dilek'le ders aldığımız personal trainer'ımız İpek, biliyorsunuz. Onu paylaşıyorum zaten hep. Rusya'ya gitti. O Rusya'ya gittiği için yani biz Dilek'le spor yapamadık bir süre. Yani nereden baksanız bir hafta falan spor yapamadık. Ben kilo vermedim bu arada. Çok zayıfladığımı düşünenler varsa. Yani eski halimden çok bir farkım yok. Bu da benim push-up'lı tight'ım. <laughs>
Ya push-up'lı derken şöyle yani popoyu güzel gösteren bir
Tight. Kısacası aynı kiloda olduğumu düşünüyorum ama hareket ediyorum en azından. Şimdi akşama bir mangal partimiz var. O yüzden bugün ben birazdan market alışverişine gideceğim. Sonra yemek yapacağız beraber. Öyle devam ediyoruz. Allah'tan peyniri kesmişim. Gördüğünüz gibi maydanoz, domates, peynir. Normalde ton balığıyla yiyecektim ama Dilek dün hepsini kullanmış. O yüzden ton balıksız salatamızı <laughs> yiyoruz. Evet, alışverişteyiz. Bana mı ihtiyacın var? Ha, tamam. Bu arada Makro'nun köftesi çok iyi ama buranın makrosuna özel mi sence? Köftesi.
Bilmiyorum ama çok güzel yapıyorlar.
Aşırı güzel yapıyorlar.
Ve ben antrikotun da çok iyi olduğuna eminim.
Köfteleri ezmeyin dedi. Yeni yapmışlar.
Ne yapalım?
Alkol gerçekten satılmıyor bu arada.
Kafama mı takayım?
Bu gerçekle yeni yüzleştim. Alkolün satılmaması gerçeği. Ne istiyorsun?
Ya et suyu yoktu evde ama alın demediler. Nerede liste?
Burada.
Buz, şiveps, sade soda, toksik portakal suyu.
Ha, içecekler diğer tarafta galiba. Ispanak salatası. Şu anda arkadaşlar ıspanak, semizotu, yeşil soğan ve biraz tulum peyniri.
Güzel mi?
Oha!
Ben bunu dolaba koymadan yerim. Kalsın burada bu.
Normalde çilek de koyabilirdik ama hiçbir yerde çilek bulamadığım için. Dilek salatacı açacak ama sıfır vizyon.
Ama vizyon olarak yani çok kapalı. Gelişmeye hiç açık değil.
Çok kapalı. Dilek meyhane salatasıyla ciro yapmayı planlıyor.
Sadece çoban, <laughs> çoban ve meyhane.
Evet. Çoban salata yapayım. Bunu daha sonra bir yere alacağım. Dilek sen ne yapıyorsun şefim?
Kereviz salatası. Hani kapalıydım?
Kereviz salatası. <laughs>
Sorsan bana benden yakındı. Şimdi aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim. Kapına yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Hayatımda mutluluk dilerim. Sakın geri çok gülerim.
Yardım lazım mı?
Kapına
Hep birlikte gümbet!
Yeter yeter. Hala
Yeni aşk hayatımda mutluluk dilerim.
Ölme sakın geri çok. Bir tanesini eline aldım.
Anneanne görmüyoruz kediyi. İndir indir. Anneanne sağ. Heh.
Ay içeri bak canım.
Ay inanamıyorum.
Oy.
Neler yapıyorsun Nohut?
Ya o kadar salak bir suratı var ki bunun.
Ay üstlerine çıkıyor bir de. Ay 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 aman düştü.
Ah.
Git git. Çiklet.
Ya şu beyaz mı bu, gri bu? <laughs> Arkadaşlar annemin kedisi doğurdu.
<laughs> Ya Allah'ım.
Bir de yedek kediler var.
Süt annesi.
Süt anneliğini yap. Anneanne biz seni görelim be. Gorgeous.
Gorgeous.
No white. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yapacağız şimdi. Allah'ın izniyle. Tavamızı ısıtıyoruz. Yağ koymayacağız. Makro'dan aldığımız bu. Ya bu arada Makro'nun köftelerine hasta olduk gerçekten. Bilmiyorum Bodrum özelinde bir şey mi ama denemenizi tavsiye ediyoruz. Ben de böyleyim işte.
Bodrum'un köftesi güzel. Tamam kapat.
Effortless chic. <laughs> Çabasız güzellik diyelim.
Az kaldı ben.
Misafirlerimiz gelecek, iki kişi. Bizim evimin çok yakında oturuyorlar. Onlara soframızı kurduk balkonda, şurada. Bugün ilklerin günü oldu vallahi, dışarı çıktım. İki tane insan göreceğim farklı. Güzel yani. Bir dakika güzelim, her şeyin bir sırası var.
Öncelik ben olmalı.
Arkadaşlar günaydın, selamun aleyküm. Yeni bir gün, yeni bir sabah. Sizi en son mangalda bıraktık. Çok da normal orada bırakmamız bu arada. Ay şunu çıkarayım. Mangal yapmadık da işte yemek yedik burada, işte iki tane arkadaşımız geldi falan filan. Bayağı bir geç yattık. Ben çok geç yatmadım aslında bakacak olursak. Daha detay vermek <laughs> istemiyorum artık. Herkesin ne yaptığını söylüyorum falan. İşte
Ben bay bay bile demeden yattım.
ben de bay bay demeden yattım ya. Böyle huylarım var. Aniden şak diye uyuyabiliyorum. Bugün de şöyle <laughs> üzerimde gördüğünüz kıyafetimle fotoğraf çekmem lazım bu Komono gözlükler için. Aslında bu vlogda neredeyse gördüğünüz tüm gözlükler Komono'ydu galiba. Zaten bir tane farklı taktım ama bir sürü Komono gözlüğüm var. Onları daha sonra gösteririm. Şimdi onun fotoğrafını çekeceğiz. Türk kahvesi içiyoruz. Şöyle göstereyim size. Tarihi tanıyorsunuz, biliyorsunuz işte. Yine kendilerine şu kötü poğaçadan yapmışlar.
Leblebi. Hayır çok güzel oluyor normalde. Biz bugün tutturamadık. İlk defa ben denediğim için.
Ha.
<laughs> Sara yaptığı için bugün.
Anladım. Kısmet ederse 2 gün sonra dönüyorum. Bugün cumartesi, pazartesi dönüyorum.
Sabah erken çıkalım.
Çok erken mesela zaten 5'te açılıyor yollar.
Tamam 5'te çıkalım o zaman.
5'te yola mı çıkalım?
Çıkalım.
Yok anam. Ay.
Kaçta çıkacağız? 7'de çıkalım o zaman.
Uyanacağız, çıkacağız.
İnşallah stüdyolarımız bir an önce açılır.
O kadar çok özledim ki evimi.
Bu gecenin nasıl...
Evimi çok özledim. Yarın hiçbir şey yapmayız.
Sen poğaçaları yap da yolluk bana.
Neyse. Şöyle bir genel bir bilgi vereyim dedim. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz kişi Tara. Şimdi kendini düzeltti. Fark etsin diye yaptım. Buradaki vloglar tahmin ettiğiniz gibi 5 kızın toplandığında ortaya çıkan yastık savaşlı, komedya dolu, tatlı vloglardan olmadı. Çünkü biz öyle birbirimize çok bağlı, birbirini çok seven <laughs> bir arkadaş grubu değiliz. Bugün günlerden cumartesi. Ben pazartesi günü dönüyorum. Allah'ıma bin şükür. Eğer son dakika sadece hala nail bar kapalı, geri kalan bütün nail barlar açık gibi bir duyuru olmadığı müddetçe pazartesi günü artık randevuya açılıyoruz. İnanılmaz Vardı, önümü kestiler. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. İnanılmaz bir şeyler yapıyoruz.
Punch punch.
İnanılmaz bir şeyler yapıyoruz. Bakın reklam filmlerinden yeni brandingler, yeni web siteleri, kıyafetler, dezenfektanlar, sweatshirtler, telefon kapları falan.
Ya ben neden burada duruyorum ki?
Delireceksiniz. Çok yani Haziran sonuna kadar her şey tamamıyla bitmiş ve tamamlanmış olur diye umut ediyorum. Ne olur artık buradan devlete sesleniyorum. Önümüzü kesmeyin. Tam gazımızı almışız, hızımızı almışız.
Saat dedi.
Her şey çok iyi gidiyor, yalvarıyorum. En azından şu yaz sezonunu şöyle bir güzel geçirelim. Allah mahvolduk vallahi. Neyse daha içimde dökerdim de şu an konuşmak istemiyorum daha fazla. Çünkü bu Ala Nail Bar'ın web sitesiyle alakalı yazılar yazmam gerekiyor. Pazartesi dönüyorum. Bir sonraki videomda şeyleri burada şu an neler hissettiğimi söylüyorum. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım kafanızı dağıtmıştır bu video. Sizin gördüğünüz harici yaptığım hiçbir şey olmadı. Bugün de Dilek ve Buse sürekli uyudukları için tek başımaydım yani. Ya işte şu gözlük fotoğrafını çektik. Gözlük <laughs> şu anda burada değil. <laughs> Sonra Tara ile bir tane film seyrettik. Görünmez Kadın mıydı? Neydi lan adı? Burcu da vardı pardon.
Ben yokum ya. Ben hayalet miyim ya?
<laughs> Sürekli unutuyorum. <laughs> Sonra ben az önce ton balıklı salata yaptım işte. Midemi bozdum galiba.
Artık
Ay artık sus ya.
Detay veriyorum arkadaşlarıma. Neyse arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videoda izlemeyi.
Beşiktaş'ın maçı var.
Beşiktaş'ın maçı var. Şampiyon olacağız Allah kısmet ederse.
Beşiktaş şampiyon oldu.
Beşiktaş şampiyon.
Bak görürsün.
Olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Barbaros meydanında dün gibi sevda. Derin bir nefes çektik Abbas'a. Ben eskiden çok fena Beşiktaşlıydım bu arada. Şöyle hala Beşiktaşlıyım ama inanın hiç maçları kaçırmazdım.
Şimdi şöyle
Evli olduğum dönemde de ondan önceki dönemde de hep yani.
ya tam düşer mi?
Sürekli maçlara giderdim. Birazcık futbolu bıraktım diyebiliriz. Ay ne konuştum be.
Şu an bozuldu sende yani.
Ay
Ne konuştum güzelim ya.
Belki hani vursa 400'ü vurur ama üzülmezsin.
<laughs> bunu koymuşum üstüne. Değil.
Cennet Mahallesi Aliş ve ben size iyi haftalar diliyoruz.
Ya ben artık çok sıkıldım, eve dönmek istiyorum.
<laughs> Hoşçakalın.
Dönüyoruz.
Aa Tara
Depresyon değil mi?
Ya vallahi
seks
Allah
çok karışmak
tanesi.
korusun gördüm.
istemem biliyorsun beni ama ben bozardım.
Seks tanesi.
Çünkü hani.